Ne oluyor lan? Oha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan Gmod'da düzgün bir video çekiyorum. Bu seriyi belki biraz geç kaldım ama en sonunda çekme kararı aldım. Çoğunuzun bildiği ve bilmeyenleriniz de var. Hemen onun açıklamasını yapacağım. Şimdi burada yaratıklarımız var. Daha da bir sürü yaratığımız var. Bunlar kapışacak. Bu arada beş bin abone olduk. Herkese çok teşekkür ederim. beş bine en sonunda vardım. Zaten önceden beş bin olmuştum fakat bazı sebeplerden kanalı bıraktığım için tekrardan. Şimdi yaratıklarımız bunlar hepsi birbiriyle kapışacak. Şikibidi tuvaletlerimiz, şikibidi radyomuz, şuyumuz, cardımız, curdumuz. Hadi bakalım. Baştan bir karakterleri, yaratıkları, eklentileri ne boksa hepsini bir gösterelim. Burada bir gözlüklü tuvaletimiz var. Gördüğünüz ardından hemen e, burada bir e, televizyonumuz var. Ondan sonra burada böyle bir döner kafalı bir şeyimiz var. E, burada bu kafalı arkadaşımız var. Değişik. E, bu çok fena. Bu korkutucu, yakalayınca bir öldürüyor falan. Televizyonumuz var burada. Televizyon hani bir tane yetmemiş, dört beş tane yetmiş yani. Burada örümcekli tuvaletimiz var. Şunlar çok güçlü bu arada. Şu üçü çok muhteşem. E, şu en güçlüsü bu bu arada. Sonra bu, sonra bu. E, göstereceğim. Kapışacaklar. Bakalım. Hadi bakalım. Bu arada bu robotumuz kapışacak ilk başta. E, zaten çok aman aman güçlü bir abimiz değil. Kardeşim merhaba. Hemen şöyle bir gösterelim. Robot gördüğünüz gibi. Şimdi kimle kapıştıralım bunu bu arada? Kimle kapıştıralım? Küçükten bir başlayalım. Siren adamla bir başlayalım. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Başla. Lan bana niye saldırıyorsun? Hop. Oha abi, iki tane vurdu, yok oldu robot. İki tane vurdu. Kardeşim biraz daha güçlü bir şey beklerdik senden ama neyse, dur şunu bir kapatalım. Yani ne oldu? Beni mi arıyor şimdi? Ha, ne oldu? Alanı temizledik, şimdi tertemiz olsun. Yani parlak bir şekilde, geleceğimizden parlak bir şekilde oynayalım. <clears throat> Oğlum ben konuşamıyorum ya. Şaka gibi video çekmeyi unutmuşum. Siren adam. Dur abi. Siren adam. Ee, evet Siren adam. Televizyon adam. Ve kameraman. Başka ne var? Bu üçü kimle kapışsın biliyor musunuz? Gel abi, gel abi. Ee, Skibidi tuvalet şu geç abi. Örümcek olsun, şu olsun. Güneş gözlü. Bir de e, fan olsun ya. Evet, üçe üç. Hazır mıyız? bir, iki, üç, dört. Başla. Abo. Televizyon bayağı bir şey yaptı. Abo orada bir kapışma dönüyor. Şunlar. Biri gitti. Televizyon yok ortada. Aa, televizyonu aldı abi. Televizyon gitti. Şu ne yaptı şu?
Ora gitti abi. Aa, ne oluyor? Bu da öldü lan. Oğlum nasıl bir kapışmadır bu? Tamam, bu da gitti, bu da gitti. Evet. Tuvaletler kazandı bu arada. Ee, onlardan sadece bir kayıp var. Şimdi tuvaletlerin hepsini koyacağım. Bu sefer bundan da koyacağım. Ee, bu sefer de karşı tarafın en güçlüsünü koymak istiyorum. Mesela televizyon adam değil de ya da televizyon adam olsun ya. Aa, bu küçük, pardon. Evet, bu televizyona karşı bunlar bakalım alabilecekler mi abi? Çok merak ediyorum. Başla. Oha. Abi zaten tek bir bakışta hepsini gebertti lan. Bu en güçlüsü bu yani. Tamam, diğer rakibe geçelim. Şimdi bu abilerin karşısında bu abi var. Biraz daha küçük boyu. Ama bunun televizyonu fazla. Bakalım bu ne yapabilecek? Başla. Oha. Ama o onu yakaladı. Ne olacak şimdi? Ee, ne oluyor? Abi ne oluyor? Olaya bak. Ulan ben de seni adam zannettim ya. Bak bak bak. E, bu da güçlü ama şu biraz onu sıkıntı yaptı. Tuttu onu. O sıkıntıydı. Neyse tamam. Diğerine geçelim. Bu başarısız oldu. Şimdi bu bunu görmediniz. Bu en güçlü televizyonun. E, bunlara karşı bakalım ne olacak. Hazır, başla. Anam. Oğlum bu ne? Allah belanı vermesin mi? Artık tek bir ümidim bu. Açık açık bu Siren abi. Ee, bakalım bunları öldürebilecek mi? Başla. Abi dalga mı geçiyorsunuz ya? Şu çok güçlü bak. Şu çok güçlü. Şunu çıkart abi. Bir daha koyuyorum. Bir daha koyuyorum. Neredesin abi? Neredesin? Heh, gel abi. Bak şimdi. Bak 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 nasıl öldürüyor. Ha nerede? Diğeri nerede? Tut öldür. Helal lan. Aslanım benim be. Koçum benim be. Aslan aslan. O büyücü çok şey yapıyormuş. Şimdi ee, bu Skibidi Toilet G-Man'le büyükler kapışacak. Bakalım ne olacak. İlk başta bu ikisi kapışacak. Ee, bakalım kim alacak. Hadi başla. Bu arada şu ateş etmiyor. Anam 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 helal la. Vallahi iyi dövüştüler. Abi bu G-Man güçlüymüş bak bakalım. Diğer rakip yenecek mi? Bakalım, çok merak ediyorum. Şimdi bakalım televizyon kafayla kapışacaklar. Alabilecek mi? Başla.
Evet, bayağı bir güzel başladı ama. Şu bu arada ateş ediyor ama hani biz göremiyoruz. Haberiniz olsun. Evet, vuruşlar hızlı sert vuruşlar yapıyor bu televizyon. Bu da ateş ediyor. Aha. Helal la. Helal lan. Adamın dibisin sen var ya. Ama zaten bu seri başladı. Bu çok hızlı başladı. Şimdi diğerkilerle kapışsın bakalım şu ka- tuvalet. Evet, bakalım bir de bu televizyon kafanın küçük boyu. Bakalım bu ne yapacak. Abi o zaten gidene kadar öldü la bu. Aha. Yakaladı anam. Diyorum ya, bu zaten gidene kadar öldürdü onu zaten. Şimdi bir de bu büyük. Hadi bakalım. Ne oluyor lan? Abi bu bayağı güçlüymüş. Bu tüm dünyayı şey yapıyor. Bu bayağı güçlü ama. Bunun karşısında hiç kimse duramaz kolay kolay açıkça. Bir de şunlar bakalım. Ee, lan bunlar niye birbirine saldırıyor lan? Ye- saldırmayın lan. Mesela şu. Kapışın abi. Kapışın abi. Kim alacak? Helal lan. Helal lan. Vallahi helal olsun. Abi bu çok güçlü ya. Saldır robot, saldır saldır saldır. Saldır, geliyor geliyor. Oğlum vur lan. Adam daha ayağını kaldıramadan öldü ya. Yazıklar olsun verdiğim tüm emeklere. İki zara yüz binlik olduk Sabri abi. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın. Daha ne tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen söyleyin. Ee, bu seriyi yapmak için biraz geç kalmış olabilirim ama inşallah beğenmişsinizdir. Ee, başka serilerin gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Dark A P'ler falan gelecek. Ee, bu videoyu çekmek istedim ilk başta. Artık geri gel- döndüm ama bir aylık bir süre içinde deli gibi video çekmem lazım. Gene çünkü gideceğim, depo yapacağım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Çok konuştum.